Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimizi es kesmeden devam ediyoruz ve geldik ikinci denememize. 27 soruluk denememiz hazır. Sizleri bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyorum. Umarım bir önceki deneme iyi geçmiştir. Onunla ilgili daha yorumlara bakmadım. Ona da bakacağım. Bakalım nasıl geçmiş. Bunda da yorumlarınızı yapabilirsiniz. Hazırsanız hemen geçiyoruz. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihi. Başlıyoruz sevgili arkadaşlarım. Bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Avarlara ait özelliklerden biri değildir? A şıkkına baktığımızda devletlerin özelliklerini bileceğiz. Geçen sene Uygurlarla ilgili soru gelmişti. Ben size Avarları hazırladım. Bakalım hem Asya hem de Avrupa topraklarında siyasi varlık göstermişlerdir. Doğru mudur? Doğrudur sevgili arkadaşlarım. Hristiyanlığı benimseyen ilk devletti zaten Avarlar. Tamamdır. Doğru. Çek, Slav ve Hırvat toplumlarını egemenlik altına almışlardır. Doğrudur sevgili arkadaşlarım. Hatta Avrupa'ya üzengiyi de götürmüşlerdir. Tamam. İstanbul'u kuşatmayı başaran ilk Türk topluluğu olmuşlar mıdır? Tabii ki olmuşlardır. En önemli hükümdarları Bayan Han'dır. Frank İmparatorluğu tarafından bu devlet yıkılmıştır sevgili arkadaşlarım. Doğrudur. Orta Asya'dan yapılan son göç dalgasını oluşturmuşlar mıdır? Hayır. Buradaki cevabımız E şıkkıdır. Sevgili arkadaşlarım, Frankler tarafından yıkılmışsa son dalgayı oluşturamazlar. Devam ediyoruz. İkinci sorumuz bakalım ne diyor? Uygur Hakanı Bögü Kağan'ın yukarıdaki sözlerine dayanılarak Uygurlarda alanlarından hangilerinde değişiklik gerçekleştiği savunulabilir? Vahşi adetleri olan ve kanserine boğulmuş bir ülkede sebzeyle beslenen bir kavim kurdum. Bögü Kağan'ın sözü. Sevgili arkadaşlarım, bu adam neyi değiştirmiş sizce? Siyasal rejimi değiştirebilir mi? Siyasal rejim burada değişmemiş. Tamam, siyasal rejim burada değişmemiş sevgili arkadaşlarım. Yönetim biçimi demektir siyasal rejim. O yüzden bu değişmemiş. Bunu eledik mi? Gitti, gitti, gitti. Ekonomik uğraş değişmiş mi? Değişmiş. Türkler temel geçim kaynakları neydi? Hayvancılıktı. Uygurlarla beraber temel geçim kaynağı artık tarım olacaktı. Teokratik devlet yapısıyla alakalı bir durum burada var mı? Olmadığı için bunu da eliyoruz. Cevabımız yalnız 2 olacaktır. Devam edelim. Gelelim Türk İslam tarihine. Bu sistemi mutlaka bilmemiz lazım. İkta olarak sormaz, Osmanlı'da tımar olarak sorabilir. O yüzden dikkat etmemiz gerekir sevgili arkadaşlarım. Diyor ki Türk İslam devletlerinde uygulanan ikta sisteminin durumlarından hangilerine katkı yaptığı savunulabilir. Üretimin denetim altında tutması. Doğru mudur? Doğrudur. Üretimi sürekli hale getirir değerli arkadaşlarım. Bu doğrudur. Askeri masraflar azalır mı? Azalır. Çünkü buradaki vergiler asker ve memurlara dağıtılır. O yüzden hazinenin üzerindeki yük azalır. Merkezi otorite korunur mu? Korunur, korunur. Özellikle Osmanlı bunu çok iyi şekilde yapmıştı ki zaten tımar sistemi bozulduktan sonra Osmanlı'nın ne hallere düştüğünü görmüştük. Cevabımız E şıkkı.
Osmanlı tarihine geçelim. Bakalım. Devlet yöneticileri iskan politikasıyla gibi hedeflerden hangilerini amaçlamış olabilir? İkta'dan bahsettik, biraz da iskandan bahsedelim. Osmanlı Devleti uyguladığı iskan politikası ile göçebe durumundaki Türkmenleri yerleşik hayata geçirmek amacıyla yoğun çaba harcamıştır. Genellikle Osmanlı Yörük ve Tatarlardan seçerdi sevgili arkadaşlarım. Niye? Niye biliyor musunuz? Tarım için. Bunu unutmayın. Şimdi böyle bir durum karşısında vergi gelirleri artar mı? Artar. İskan politikası Osmanlı'nın Balkanlarda uygulamış olduğu en önemli politikalardan biridir. Yerleştirme politikası diyoruz buna. Türkmenlerin kontrolü kolaylaşır mı? Dağınık şekilde mi kontrol kolaylaşır yoksa tek elde mi? Tabii ki tek elde değil mi? Tamamdır. Tarım ekonomisinin canlandırılması. Ne dedik? Yörük ve Tatarları seçiyor dedik genelde. Tarım canlanır, cevabımız E şıkkı. Devam edelim. Hattatları biliyor muyuz? Hat ustalarını biliyor muyuz? Osmanlı Devleti'nin en ünlü hattatları arasında gibi zanaatkarlardan hangilerinin yer aldığı söylenebilir. Güzel yazı yazma sanatına hat, bu sanatla uğraşanlara hattat denir. Hafız Osman. Zaten hat denilince aklımıza gelen ilk kişi Hafız Osman'dır. Bir diğer kişi ise Mustafa Rakım Efendi'dir. Bu da önemli hattatçılar arasındadır. En önemlisi ise Amasyalı Şeyh Hamdullah'tır sevgili arkadaşlarım. Niye heceleyerek söyledim ya, ben Fero gibi oldu. Şeyh Hamdullah'tır. Cevabımız burada her üçüdür. Şu üç kişiyi mutlaka bilmemiz lazım sevgili arkadaşlarım. Hat ustaları, minyatür ustalarını bilelim değerli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakalım. Osmanlı Devleti'nde sosyal refahın yaygınlaştırılması, eğitim ve sağlık giderlerinin karşılanması için ön plana çıkan sistemin aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir? Sosyal refah yaygınlaştırıyor, eğitim ve sağlık giderlerini karşılıyor. İkta sistemi mi? İkta sistemi değil. Az önce açıkladık. Osmanlı'da zaten tımar sistemi ismini alacaktı. Devşirme ne demekti? Gayrimüslim tebaadan faydalanmaktı. Hem askerlikte hem yönetimde. Bu da değil. Ahilik. Ahiler ne yapar değerli arkadaşlarım? Sosyal dayanışmayı arttırır genelde. Şeyh Edebali'yi unutmamamız gerekir. Dirlik sistemi kendi içinde üçe ayrılıyordu. Has, zeamet ve tımar olarak sosyal refahla alakalı bir durum burada yoktur. Buradaki cevabımız vakıftır. Değerli arkadaşlarım, eğitim ve sağlık vakıfla ilgilidir. Vakıfın askerlikle alakası yoktur değerli arkadaşlar. Unutmuyoruz. Yani kale male için, gelirleri kale için harcanmaz. Sadece eğitim ve sağlıktır. Önemli durumlardır yani. Devam edelim değerli arkadaşlarım. İbrahim Paşa Antlaşması. Bakalım bunun hakkında ne kadar bilginiz var? Bu maddelere bakarak Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Osmanlı Devleti ile Avusturya arasında 1533'te imzalanan İstanbul Antlaşması'nda Padişah Kanuni Sultan Süleyman diyor ki Avusturya Arşidükü protokol bakımından Osmanlı sadrazamına denk sayılacaktır. Bakın maddeyi dikkatli okuyoruz. Arşidük padişaha değil sadrazama denk sayılıyor. Siyasi üstünlük burada bizde.
Avusturya Osmanlı Devleti'ne vergi ödeyecek, vergi verecek. Gelirler artar mı? Artar. Avusturya İmparatoru antlaşmayı bozmadığı müddetçe antlaşma yürürlükte kalacak. Avusturya'ya bağlı kalmış ve yaptırım gücü de burada vardır. Tamam. Yani Osmanlı gerçekten burada dünya gücü. Avusturya üzerinde üstünlük kurmuş mu? Kurmuş. Siyasi ve askeri alanda güçlü mü? Güçlü mü değerli arkadaşlarım? Güçlü. Hepsinden çıkarabiliriz. Yaptırım gücüne sahip mi? Sahip. Ne yaparsan yap diyor. Yani ben. Avusturya İmparatoru ile Osmanlı Padişahı'nın yetkileri eşit midir? Birazdan nerede eşit olduğunu belirteceğim. Barış süresinin Avusturya'nın tutumuna bağlı kaldı. Sevgili arkadaşlarım. Şöyle yapalım. Osmanlı Padişahı ile denk değil. Sadrazamla denktir. Onun sağ kolu. Onun bir altı. Peki ne zaman eşit oluyordu? Tabii ki Zitvatoruk Antlaşması'yla. Zitvatoruk. Padişah 1. Ahmet dönemiyle siyasi üstünlüğünü kaybedecekti. Cevabımız D şıkkı. Devam edelim sevgili arkadaşlarım. Bakalım bakalım. Bu bilgilere bakarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Osmanlı Devleti ile Venedik arasındaki ilişkiler Osmanlı kuruluş döneminde başlamıştır. Fatih Sultan Mehmet. Hatırladık değil mi? 17. yüzyıla gelindiğinde iki devlet arasındaki ilişkiler Girit sorunu yüzünden bozulmuştur. Adadaki korsanların Osmanlı ticaret gemilerine zarar vermesi üzerine 1645'te Girit kuşatması başlamış. 1669 yılında ise kuşatma tamamlanarak ada Osmanlı hakimiyetine girmiştir. Şimdi ilk önce baktığımızda Osmanlı Devleti'nin deniz gücü zayıflamıştır. Alabilir miyiz? Tabii ki alacağız. Doğrudur. Birinci öncülde düşenler gelsin sarılalım. Niye diyeceksiniz şimdi? Sevgili arkadaşlarım, 24 yıllık bir kuşatma varsa bu bize neyi gösteriyor? Deniz gücünün zayıfladığını gösteriyor. Umarım burada düşmediniz. Batı Akdeniz, Fas ve Tunus'un güvenliği doğrudur, sağlanıyor. Girit alındı. Venedik'e karşı önemli bir zafer alındı. Peki sorarım size sevgili arkadaşlarım. Yorumda belirtmenizi istiyorum. Cevabı bulduk. Girit'i alan Osmanlı sadrazamı kimdir? Benim sorum size budur. Yakın zamanda bununla ilgili demiştim ya 50 bilgi gelecek diye. Bu gibi sorular ben sizlere hazırlayacağım. Ama şu soruma cevap vermenizi istiyorum. Osmanlı Devleti'nde yani Girit'i alan Osmanlı sadrazamı kimdir? 4. Mehmet'in en önemli sadrazamlarından biridir. Değerli arkadaşlarım. İpucu vermiyorum. İpucu verirsem tam cevabı bulursunuz. Sizden istiyorum Girit'i alan sadrazamı. Geldik buraya. Bu soruda biraz zorlanabilirsiniz. Bakalım. Osmanlı Devleti'nin 1718 tarihli Petervaradin Savaşı'nı kaybetmesi sonucunda ortaya çıkan gelişmeler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Sadrazam değişikliği yaşandı. Nevşehirli damat İbrahim idam edildi. Yerine silahtar Mehmet geldi değerli arkadaşlarım. 1. Mahmud'un sadrazamı olacaktır. Pasarofça Antlaşması imzalandı mı? İmzalandı. Osmanlı Batı'nın üstünlüğünü Kabul etti. Batı'ya karşı barış siyaseti izlenmesi kararı alındı. Tamamdır. Patron Halil isyanını bir bırakalım. Osmanlı Devleti'nin batıdaki gelişmeleri takip etmeye çalışması C ile E şıkkı birbirini götürüyor. Patron Halil isyanı 1718 değil 1730 yılında patlak verecekti. Ve kim tahttan indirilecekti değerli arkadaşlarım? Aslında yok. Bir dakika, A şıkkında ben size yanlış bilgi verdim. Petervaradin Savaşı'ndan sonra tamam sadrazam değişikliği oluyor. Patrona Halil isyanından sonra da sadrazam değişikliği oluyor değerli arkadaşlarım. Anladık değil mi? Yani A şıkkında kafanız karışmasın. Patrona Halil isyanından sonra damat İbrahim alınıyor görevden. Zaten idam ettiriliyor. Anladık değil mi? Kafanız karışmasın orada. Cevabımız burada D şıkkıdır. Petervaradin 1730'dur. Patrona Halil 1730'dur. Tamam. Karışmasın kafanız. Devam edelim değerli arkadaşlarım. O soruda hata varsa ben o soruyu iptal edeceğim. Siz de detaylı inceleyin ama hata yok. Tamam. Osmanlı Devleti'nin dağılma döneminde karşılaştığı gelişmelerinden hangilerinde denge politikasını başarıya uyguladığı savunulabilir? Denge politikası ne demek? İki büyük devleti birbirine karşı kışkırtarak toprak bütünlüğünü korumadır. Biz buna denge politikası diyoruz. İlk nerede uyguladı? Napolyon'un Mısır'ı işgalinde. Tamam. Rum isyanında Mehmet Ali Paşa'dan yardım istendi. Vali Osmanlı'dan, kendi valisinden yardım isterse bu denge politikası olmaz değerli arkadaşlarım. Bunu eledik. Fransa'nın Mısır'ı işgalinde İngiltere ve Rusya yardım ediyor denge. Kırım Savaşı'nda Rusya'ya karşı bu sefer İngiltere, Fransa ve Piemonte Krallığı Osmanlı'ya yardım ediyor. Biz buna da denge diyoruz. O yüzden cevabımız 2 ile 3'tür değerli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakalım bakalım. Yukarıdaki gelişmelerden hangileri padişah değişikliğine neden olmamıştır? Edirne olayı ile tahttan indirilen padişah 2. Mustafa'dır. Peki Edirne olayı hakkında bilgiler verecek olursak eğer, Edirne olayıyla niye Edirne olayı çıktı biliyor musunuz? Çünkü 2. Mustafa savaşa çıkmayı bıraktı. Tüm yetkileri kime verdi? Feyzullah Efendi'ye verdi. O yüzden Edirne olayı patlak verdi değerli arkadaşlar. 2. Mustafa tahttan indirildi. Patrona Halil ayaklanmasıyla az önce bilgi verdik. 3. Ahmet tahttan indirildi. Yerine 1. Mahmut geldi. Doğru, doğru. 2. Viyana kuşatmasında Merzifonlu Kara Mustafa Paşa ne oldu değerli arkadaşlarım? İdam edildi. Sadrazam idam edildi. Padişah değişikliği yoktur, olamamıştır dediğine göre cevabımız yalnız 3'tür değerli arkadaşlarım. Şöyle şöyle yapalım. Böyle. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisinin Osmanlı Devleti'nde ilk kez 19. yüzyılda gerçekleştirildiği savunulamaz? En uzun yüzyıl. Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu durumu anlatan en önemli yüzyıl değerli arkadaşlarım. Nüfus sayımı yapıldı mı? Yapıldı. Kim yaptı? 2. Mahmut. Yeniçeri Ocağı'nı kaldırma düşüncesi Bırakalım. Avrupa'ya öğrenci gönderilmesi 2. Mahmud. Anayasal düzene geçilmesi Padişah 2. Abdülhamid. Azınlıkların bağımsızlık amaçlı isyanları ilk isyan eden Karayorgi önderliğinde Sırplardı. Değerli arkadaşlarım, Yeniçeri Ocağı'nı kaldırma düşüncesi 2. Osman'dan çıkmıştı değerli arkadaşlarım. Lakin 2. Osman Yeniçeriler tarafından katledilen ilk Osmanlı padişahıydı. İkincisi zaten biliyorsunuz ki 3. Selim'di. Devam ediyoruz arkadaşlarım. Bakalım. Mecelle ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Mecelleyi hazırlayan kişi kimdi? Ahmet Cevdet'ti değil mi? Abdülaziz döneminde hazırlanıyor. 2. Abdülhamit döneminde uygulamaya koyuluyor. Kaynağını İslam hukukundan almış mı? Almış. Zaten mecelle İslam hukuku anlamı da taşır. Ahmet Cevdet Paşa başkanlığında bir komisyon tarafından hazırlanmıştır. Doğrudur değerli arkadaşlarım. Hukuk ve mülkiye mekteplerinde medeni kanun olarak okutuldu. Tamam, Osmanlı'daki ismidir medeni kanun. Kısa sürede uygulamadan kaldırılmıştır. Bunu bir bırakalım. Hukuk mahkemeleri usulü, borçlar hukuku ve aynı haklar konusunda ilk yasa olma bakımından önemlidir. Doğru değerli arkadaşlarım. Kısa sürede değil, 1926 yılına kadar devam edecek değerli arkadaşlarım. Yani Türk Medeni Kanunu geldikten sonra mecelle kaldırılacaktı. O yüzden kısa süre değildir. Cevabımız D şıkkı. Şu düzene dikkat çekmenizi istiyorum. ÖSYM böyle sormazsa farklı biçimde sorular soracak. 2. Mahmud'u seviyor. Dikkat edelim. Bu düzenlemeyi gösteren eşleştirmelerden doğru olması için hangi numaraların yer değiştirmesi gereklidir? 2. Mahmut yeni kurumlar kurarak Batı tarzı hükümet anlayışını yerleştirmeye çalışmıştır. Divan-ı Hümayun, Başvekalet, Sadrazamlık, Nazırlık, Reisül Küttab, Hariciye, Hazine-i Amire, Maliye. Şimdi Reisül Küttab Dışişleri Bakanı Hariciye'dir değil mi? Tamam. Dahiliye İçişleri'dir. Bunda Hazine-i Emire zaten maliyedir. Herhangi bir değişiklik yok. Ancak Divan-ı Hümayun yerine ne getirildi? Nazırlık. Değil mi? Sadrazamlığın yerine de başvekalet. Yani sadrazamlık ismini başvekalet olarak değiştirdi. O yüzden cevabımız 1 ile 2'dir. 1 ile 2'nin yer değiştirmesi gerekir. A şıkkı. Dikkat ediyoruz böyle sorulara. Devam ediyoruz. Osmanlı'ya biraz daha ağırlık verdim bu denemede. Çünkü çok önemli. Osmanlı Devleti'nde divanın doğal üyesi olan Şeyhülislam'ın göreve getirilmesi ve görevden alınması yetkisi hangisine aittir? Şimdi sevgili arkadaşlarım, ilginç bir soru değil mi? Size bir soru daha sormak istiyorum. Diğer soruyu unutmadınız değil mi? Diğer soruyu unutmadınız. Bu sorduğum sorular KPSS'de karşınıza çıkabilir. Merak etmeyin, boşuna soru sormuyorum. Bu yorumu da sizden bekliyorum. Ve ikinci sorum bu şekilde. Öldürülen ilk Şeyhülislam'ı sizden istiyorum. İpucuyu burada veriyorum. 4. Murat dönemi. Bağdat Fatihi. Öldürülen ilk Şeyhülislam kimdir? İlk soru ise Girit'e alan sadrazam sormuştum. Değil mi? Buradaki cevabımız tabii ki padişah olacaktır. Şeyhülislam.
Zaten kazasker ne yapıyordu? Kadı ve müderris ataması değil. Bu değil. Şeyhülislam ne kadar önemli olduğunu az çok hepimiz biliyoruzdur. Nişancı Tuğra'yı çeker sevgili arkadaşlar. İç ve dış çatışmalar. Vezir-i Azam sağ koldur. Sadrazamdır. Padişahın sağ koludur. Serdar-ı Ekrem unvanıyla savaşlara katılır. Defterdar mali işlerdir. Buradaki cevabımız padişahtır. Şeyhülislam oldukça önemli olduğu için padişah yapar. Soruyu unutmadık değil mi? Öldürülen ilk Şeyhülislam. Google'dan bakmayın sakın. Sakın bakmayın. Bakmayın, o yüzden size soruyorum. Sevgili arkadaşlar, devam edelim. Diyor ki İttifak devletleri ile ilgili bu gelişmeler karşısında Almanya'nın politikalarından hangilerine yöneldiği söylenebilir. Birinci Dünya Savaşı'nın başlarında Almanya Fransa'ya karşı Marne Savaşı'nı kaybetmiştir. Avusturya Macaristan'da Galiçya'da giriştiği saldırılarda bozguna uğramıştır. Sevgili arkadaşlarım, İttifak devletleri yenilmişse kimden yardım isteyecek? Ateşkes sistemi olmaz. Sonlarına doğru özellikle Wilson ilkeleriyle birlikte ateşkes istediler. Gitti gitti. Osmanlı Devleti'ni savaşa dahil etmek için baskı kurma. Almanya kurar mı bu baskıyı? %100 kurar değerli arkadaşlarım. Kuracak ki yeni cepheler açılacak, üzerindeki yük hafifleyecek. Doğrudur. Alsas-Lorraine bölgesini Fransa'ya kolay kolay vermez. Daha savaşın başlarıdır. O yüzden cevabımız yalnız 2. İki sorunun cevabını sizden bekliyorum. Geldik İnkılap tarihine. Aşağıdakilerden hangisi 1919 Mayıs'ında gerçekleşen İzmir işgali ile ilgili yanlış bir bilgidir? Beğendiğim bir soru tipi değerli arkadaşlarım. Merkezi yönetim işgale karşı tepkisiz kalınmasını istemiştir. Zaten Mondros'tan sonra nasihat heyetleri gönderiliyor. Diyorlar ki sessiz kalın, böyle daha iyi olacaktır. Doğrudur bu. İzmir'in Yunanlar tarafından işgaline gizli antlaşmalarla karar verilmiştir. Bunu bir bırakalım. Gazeteci Hasan Tahsin direnişin sembol ismi olmuştur. Doğru mudur? Doğrudur. Hukuku Beşer gazetesinin yazarıdır. Ortodoks din adamları Rum halkını Türklere karşı kışkırtmıştır. Kışkırtma olmasa bunlar gerçekleşmez. İşgale karşı Anadolu'nun pek çok yerinde protesto mitingleri düzenlendi. Hatta Reddi İlhak Cemiyeti en önemli cemiyetlerden biri olmuştur. Kuvayi Milliye de kurulacaktır. Cevabımız burada B şıkkıdır. İzmir'in Yunanlara verilmesi Paris Konferansı'dır. Sevgili arkadaşlarım, Yunanistan gizli antlaşmalarda yok ki. Cevabımız B şıkkı. İngiltere, Fransa, İtalya ve Çarlık Rusya'dır gizli antlaşmalarda olan. Devam ediyoruz. Yakınlaştıralım biraz. Mustafa Kemal 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktığında aşağıdaki yetkilerden hangisine sahip değildi? Görevi neydi? Görevi. 9. Ordu müfettişi değil mi? Diyarbakır'a gidiyor, Sivas'a gidiyor, Samsun'a gidiyor. Bir görev veriliyor. Diyor ki Mustafa Kemal'in görevi neydi? Mustafa Kemal'in görevi orada asayiş ve güveni sağlamaktı. Tamam, sahip değildi diyor. Kongreler düzenlemek. Bırakalım. Bölgede güvenliği sağlamak doğrudur. Silahları toplayacak. Tamamdır. Türkler ile Rumlar arasındaki çatışmaları önleyecek. Bu da doğrudur. Bölgede ulaşan şuraları dağıtacaktır. Ancak Mustafa Kemal bunun üzerine Samsun raporu hazırlıyor ve İstanbul hükümetine gönderiyor. Diyor ki Diyor ki Türkler burada haklıdır. Haksız olan Rumlardır. Ancak İstanbul hükümeti bunu takmıyor ve Mustafa Kemal Samsun'dan nereye çekiliyor değerli arkadaşlarım? Havza'ya çekiliyor. Havza'dan sonra Erzurum, neyse sonra onu konuşuruz. Uzatmak istemiyorum. Kongreler düzenlemek yoktu Samsun'a çıkışta. Tamam. Devam edelim değerli arkadaşlarım. Diyor ki Amasya Genelgesi'ndeki bu farklılık hedeflerinden hangilerini gerçekleştirmeye yöneliktir? Bakıyoruz. Bakalım bakalım. Samsun raporu ve Havza Genelgesi'nde sadece Mustafa Kemal'in imzası bulunuyorken Amasya Genelgesi'nde Mustafa Kemal'den başka Refet Bele, Ali Fuat, Rauf Bey, Cemal Paşa ve Kazım Karabekir'in imzası veya onayı bulunmuştur değerli arkadaşlarım. Şimdi buradaki amaç neydi? Mustafa Kemal zaten Amasya'dan sonra istifa edecek. Sine-i Millet'e dönecek. Geçen senenin sorusu. Erzurum Kongresi'nde Sine-i Millet'e döndü. Geçen sene bu soru soruldu. Bunun gibi basit bir soru soruldu. Tamam. Mücadeleyi bireysellikten çıkarma mı? Çıkarma. Genelgenin etkisini artırır mı? Birden fazla kişi varsa artırır. Silah arkadaşlardır zaten. Bunları kolayca ezberleyebilirsiniz. Ancak merkezi yönetimden destek bulmaz. Sevgili arkadaşlarım. Hatta Mustafa Kemal hakkında tutuklama kararı çıkarılıyor. Cevabımız D şıkkı. Devam edelim. Bakalım bakalım. Bu değerlendirmenin Erzurum Kongresi'nin kararlarının hangilerinden kaynaklandığı savunulabilir. Bundan sonraki çoğu soru çıkmış sorudur. Dikkat ediyoruz. ÖSYM tarafından tercih edilen sorulardır. Erzurum Kongresi'ni İstanbul'da bulunan İngiliz ve Fransız temsilcileri ihtilal olarak nitelendirmiş ve Osmanlı saltanatı aleyhine sonuçlar verebilecek gelişme olarak değerlendirmiştir. Osmanlı'nın aleyhine. Değil mi? Bakalım şimdi. Ulusal istencin egemen kılınması. Erzurum Kongresi'nde ulusal istenç egemen kılındı mı? Kılındı. Örnek verelim. Kuvayi Milliye'yi etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Osmanlı'nın aleyhine olur bu. Yabancı bir devletten teknik ve ekonomik yardım alınabilmesi normal bir durumdur. Herhangi bir tepme olmaz yani. Çelişki olmaz. Mebuslar Meclisi hemen toplanması, Mebuslar Meclisi'nin hemen toplanması ve merkezi hükümetin aldığı kararları meclisin denetimine sunması. Diyor ki yani Erzurum Kongresi'nde bu karar belirtiliyor. Mebuslar Meclisi derhal toplanmalıdır ve ne yapılmalıdır değerli arkadaşlarım? Denetlenmelidir. Bu da Osmanlı aleyhine olmuştur. Cevabımız 1'de 3'tür değerli arkadaşlar. Geldik diğer bir çıkmış soruya. Soruya dikkat ediyoruz. Pat diye atlamıyoruz. Pat diye atlamıyoruz değerli arkadaşlarım. Aşağıdakilerden hangisi 1921 yılı sonuna kadar TBMM hükümetine karşı çıkarılan ayaklanmaların nedenlerinden biri değildir? Saltanatın kaldırılmasının bazı çevrelerde tepkiyle karşılanması. Bırakalım mı? Bırakalım. Kimi kesimlerin ulusal mücadeleyi dinsizlik olarak tanıtması doğru mudur? Doğrudur. Hatta Kuvayi İnzibatiye kurulacaktı dini kötülemek için ve bununla beraber TBMM ne yapacak? Rıfat Börekçi'yi devreye sokacaktı. Fetva çıkarması için. Doğrudur bu. Azınlıkların bağımsız devlet kurma çalışmaları var mıdır? Vardır. Pontus Ermeniler. Bazı bölgelerde Kuvayi Milliyecilerin disiplinsiz davranması. Doğru mudur? Doğrudur. Halktan zorla para alma zaten düzenli ordunun kurulmasına olanak sağlayacaktı. Anlaşma devletlerinin ulusal mücadeleyi engellemek istemesi. Anadolu'da yani çok çok yerde hem aşiret ayaklanmalar olsun hem başka ayaklanmalar olsun çıkarıyorlar. Bunların başında Çapanoğulları ve Çopur Musa gelmektedir. Cevabımız burada A şıkkıdır. Niye diyecek olursanız 1921 yılı sonunda diyor değerli arkadaşlarım. Saltanatın kaldırılma tarihi 1 Kasım 1922'dir. Daha var, daha var. Devam edelim. Gazeteler her zaman önemli demişimdir. Ben de çok aradım gazete sorusunu bulmak için ve buldum en sonunda. Bu durumdan hareketle yorumlarından hangileri söylenebilir? Afyonkarahisar'da çıkarılmaya başlanan Öğüt gazetesi Yunanların İzmir'i işgali üzerine Konya'ya taşınmıştır. Burada da İtalyanların baskısına maruz kalması sonucunda Ankara'ya taşınarak milli mücadelenin amaçları doğrultusunda faaliyet gösterilmiştir. Öğüt gazetesi milli mücadele yanlısı. Ulusal direnişte basın yolu kullanılmış mı? Kullanılmış. En önemlisi Milli Kongre Cemiyeti'ydi zaten. Değil mi? Doktor Esat Işık. İşgal güçleri basın hürriyetini engellemiş mi? Engellemiş. Yunanlar İzmir işgal edince Konya'ya taşınıyor. İtalyanlar da burada baskı gösteriyor. Milli mücadele yanlısı gazeteler sadece Ankara'da değildir. Örnek verecek olursak eğer Sivas Kongresi'nden hemen sonra biliyorsunuz ki İrade-i Milliye çıkarılmıştı. O yüzden bu yanlış bir bilgidir. Yanlış bir yorumdur. Cevabımız C şıkkı. Devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, ÖSYM'nin sevdiği soru tipi ki zaten sormuş. Diyor ki milli mücadele döneminde bir İngiliz tarihçinin yenilmiş, parçalanmış bir ulusun bu harabe içinden ayağa kalkması ve dünyanın en büyük ulusları ile tam eşit şartlar içinde karşı karşıya gelmesi ve büyük savaşın bu galiplerini dize getirerek her istediğini kabul ettirmesi şaşılacak şeydir diyerek tanımladığı antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Son antlaşmayı bizden istiyor. Fazla derinlere dalmayın değerli arkadaşlar. Son antlaşmayı bizden istiyor. 24 Temmuz 1923'ü bizden istiyor. 143 maddeyi bizden istiyor. Gümrü mü? Gümrü değil. Kazım Karabekir Ermenileri yendi ve TBMM'nin ilk siyasi başarısı çıktı. Ankara, İskenderun ve Hatay hariç Suriye sınırı belirleniyor. Tamam. Lozan'ı bırakıyoruz. Moskova Antlaşması Sovyet Rusya ile imzalandı 16 Mart 1921. İlk taviz verildi Batum. Kars Doğu sınırımız kesinlik kazandı. Değerli arkadaşlarım, Kafkas Cumhuriyetleri ile imzalandı. Buradaki cevabımız Lozan Barış Antlaşması'dır. Devam edelim. TBMM'nin bu uygulamasında hedeflerinden hangilerine ulaşma düşüncesi etkili olmuştur? Halifeliğin kaldırıldığı 3 Mart 1924'te Osmanlı Hanedanı'nın yurt dışına çıkarılması kararı da alınmıştır. İlk gönderilen ilk olarak İsviçre'ye gönderiliyorlar değerli arkadaşlarım bu arada. O da neyse. Amaç ne olabilir? Saltanatı kaldırma mı? Hayır. Saltanat 2 yıl öncesinden kaldırılmış. Eledik. Eski rejime dönüş yollarını kapatma gibi düşünceleri var mı? Var. Saltanat yanlıları hala vardı. Cumhuriyet rejimine geçme bir yıl öncesinde geçilmişti. 29 Ekim 1923'tü. Bunu da eledik. Cevabımız o yüzden yalnız 2'dir.
Devam ediyoruz. İlkeler. Anahtar kelimeleri gözden geçirdiniz değil mi? Bir önceki paylaşımda ben size hatırlatmayı yapmıştım 5 dakikalık. Bu durum aşağıdaki ilkelerden hangileri arasında ilişki ortaya koymaktadır? Sosyal adalet ve sosyal güvenliğin gerçekleştirilmesi için devletin ekonomi alanında en azından denetleyici ve düzenleyici rol oynaması gerekmektedir. Anahtar kelimemiz sosyal adalet ve sosyal güvenlik. Bununla beraber ekonomi, yani devletin işe el koyması da hangisine giriyor şimdi bakacağız. Cumhuriyetçilik ulus iradesini esas alır. Bu değil. Milliyetçilik milli birlik ve beraberlik. Halkçılık doğrudur. Sosyal adalet, sosyal güvenlik ancak milliyetçilik burada yok. Halkçılık, devletçilik bırakalım. Cumhuriyetçilik, ulus egemenliği, laiklik, din ve vicdan hürriyetidir değerli arkadaşlarım. Buradaki cevabımız halkçılıktır. Anahtar kelimeleri alıp 2 dakikada yapabilirsiniz. Bu soruyu 2 dakikada değil, 1 dakika. İnkılaplara bakalım. Şimdi çoğu arkadaş demiştir. Hocam Çağdaş nerede? Bu sefer Çağdaş yok. Bir sonraki paylaşımlarda Çağdaş'a ağırlık vereceğim. Hafta sonları 27 sorularımız, 27 soruluk denememiz gelecek zaten. Çağdaşlaşma yolunda yapılan bu inkılapların ilgili oldukları alanlar aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Çok partili hayata geçiş denemelerinin yapılması. Bir sorumuz daha var bu arada. 26. sorudur. Çok partili hayat, medreselerin kapatılması, kabotaj kanunu. Çok partili hayat neyle ilgili? Hangi alan? Siyasi alan değil mi değerli arkadaşlarım? Medrese 11 Mart 1924. Eğitim. Kabotaj tabii ki ekonomi. Denizlerde serbestçe dolaşabilme. Artık Türkler serbestçe dolaşabilecek. Bakalım ilki siyasi olacak. Eledik. İkincisi eğitim olacak. Eledik. Eledik. Cevabımıza hemen ulaştık değerli arkadaşlarım. B şıkkı. Hangi alanlarda inkılap yapıldığını bilmemiz lazım. Geldik son sorumuza. Şimdi değerli arkadaşlarım, Murat aşağıdaki devletlerden hangisini söylerse Ecem'e verdiği bilgiyi doğrulamış olamaz. Murat arkadaşı Ecem'e 1. Dünya Savaşı'nı bitiren antlaşmalar sonucunda yeni devletin kurulduğunu söylemiştir. Avusturya, Macaristan, Almanya ve Osmanlı gibi imparatorluklar ne olmuştu değerli arkadaşlarım? Ne olmuştu? Yıkılmıştı. Polonya kuruldu mu? Kuruldu. Macaristan Avusturya'dan ayrıldı. Kuruldu. Yugoslavya ile Çekoslovakya. Ne dedim ben ya? Yugoslavya, aman tanrım. Yugoslavya ile Çekoslovakya İkinci Dünya Savaşı'nda zemini hazırlayacaklar. Neyden dolayı? Çok uluslu oldukları için. Ancak Romanya biliyorsunuz ki sığıyor mu buraya? 1878 Berlin Antlaşması'yla bağımsız olmuştu zaten. Cevabımız D şıkkı. Sorularımız bu şekildeydi. Umarım işinize yaramıştır. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Beğenmeyi unutmuyoruz. O iki sorunun cevabını sizden bekliyorum. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.